Arkadaşlar selamlar. Bugün Supercell bizlere Brawl Pass verdi. Onları göstereceğim size. Ee, burada şu an al yazıyor, etkinleştir yazıyor. Buraya tıkladığım anda aktif olacak. Ben kırk üçüncü kademeye kadar gelmişim. Ee, şimdi çok bekletmeden sizleri onlara geçeyim. Kanalıma abone olup birer yorum atarsanız çok mutlu olurum. Ee, Brawl Pass çekilişleri ve diğer etkinlik çekilişleri için de kanalımdan haberdar olmak için abone olursanız yayınlarımda görürsünüz. Şimdi çok geçmeden Brawl Pass'imi alacağım. Ee, Brawl Pass Plus verdi bu arada. Hemen burada al dedim. Bütün şeyler açıldı. Şimdi e, otomatik görevler de geldi bu arada. Hepsi de tamamlanmış. Bakayım kaç oldu bu. <laughs> Ben burayı daha fazla bekliyordum aslında ama e, en baştan alacağım şimdi. İlk baş hatta ücretsizleri bitireyim. Ondan sonra ücretlere geçeceğim. Geldik geldik geldik. Hemen iki bin yok bin altınımızı aldık. Star Drop hediyesi verdi. Bunu da açayım. Umarım güzel bir şey çıkar. Ender verdi maalesef. E, bu da iyidir. En sonunda efsane veriyor nasıl olsa. Hemen bunu aldık. Kiti açacağız bu arada. Süper Ender'imizi de verdi buradan. O Colt pin'i verdi. Colt'ta pin vardı bende. Efsanemi verdi. Lan ne çıkacak acaba be? Bir kostüm çıksa güzel olur. beş yüz kredi mi? Bu da iyidir. Hiç yoktan iyidir. Bunu da açayım hatta. Burada da süper enderimizi verdi. Ee, geldik geldik geldik. En başa geçeceğim bu arada. Bayağı bir mücevherimiz falan da olacak. Oo, bir daha verdi şeyde. Brawl Pass Plus sayesinde. Oyuncu rozetimiz verdi bu. Kiti açacağız ya. yüz mücevherimizi de aldık. Bunu da aldık. Ya öncesinden burada bir karakter pinleri falan veriyordu. Artık onu da vermiyor. dört yüz elmasa doğru gidiyoruz. bin şeyimiz bu gayet güzel oldu bu arada. Çok ihtiyacım vardı yükseltme şeyine. bin beş yüz de verdi. Rahat iki bin, iki bin beş yüz falan veriyor. Bunu aldık. Kiti açılır mı acaba ya? Açılır büyük ihtimal. Ben hızlı hızlı şunları bir alayım. Hatta hiç bozmayacağım. Sırayla gideceğim. Rozetler. Ee, burada neyi veriyordu ki? Ekstra olarak on elmas verdi bilmiyorum. Şu yeni karakter kostümlerini merak ediyorum ya. Bizim aldık. Açıldı mı? Yok, daha dört yüz kalmış. O bin veriyor ya. bin mi? Ben mi yanlış gördüm? Evet bin. O zaman bunları en son alacağım. Oğlum dört yüz elmasımız oldu. Çok iyi. Ha, dört yüz on. Bunu da alalım. Bayağı bir altınımız doldu. Şimdi yükseltmelere de geçeceğim bu arada. Çok iyi. Kitimizi açtık. Açıldı mı?
Thrilled to be here.
Aa, çok az kalmış. Dur hemen o zaman açalım kitimizi.
Really.
E, bini şimdi almayacağım. Ve kiti de açtık. Sonunda kit maalesef çok geç geldi bana. Yani nerf yedi bayağı bir.
Thrilled to be here.
Önceden çok güçlüydü.
Really.
Onda on efsanevi savaşçımızı açtık. Yine gizemli savaşçı geliyor. Şu yeni gelen muhtemelen.
You can't resist my charm.
Ya bunu kolay, bunu açarım ya. Ee, site kasmamız daha iyi olur bu arada. Kredi.
Emin misin? Ne diyor burada? Star yolu, bir saniye. Ben çıkamıyorum da. Star yolunu açtığın savaşçıda kredi ekleyebilir, şöhret almayı tercih edebilirsin. Tamam, bunu aldım. Charlie'mizi de alacağız. Hemen bin altınımızı da aldık. Ya bu rozetler ne alaka bilmiyorum. Full kuru kafa falan veriyor da. Bayağı bir mücevher doldu bu arada. Yeni bir kostümler falan da alacağız. Rozeti aldık. Bayağı güzel şeyler verdi bu arada. Ama elması falan aşırı yükseldi. Yeni oyuncu simgesi bunu rastgele mi veriyor, bunu mu veriyor yoksa? He, bunu verdi. Çok da önemli değil aslında. Bu gidişle Charlie'yi açacağız biz ya. Kostümleri en son alacağım bu arada. Kalmamış zaten. <laughs> Ya çok saçma mesela hepsini vermesi. üç tane de şey kostümü veriyor bize. Colette kostümü. Yani nasıl bilmiyorum. Brawl Pass kostümü şey de aldık. Hangisi oynanır onu da bilmiyorum. Yani üçü de birbirine aşırı benziyor bu arada. Hani bir Brawl Pass şeyinde de üç tane vermesi çok saçma olmuş. Var mı kal kalan bir şey? He, altınımızı almadık. Bunu almadık. <laughs> Daha elmas varmış, ben de hiçbirini almamışım. Ha, ünvanımızı da aldık. Bunlar savaş kartına gösterilebilir. Başka da bir şey yok herhalde. Ee, yirmi dört bin altınımız, dört bin yedi yüz mücevher ve dört yüz, oğlum beş yüze doğru gidiyor. Çok iyi lan. Bakalım bir teklif gelmiş mi? Günlük hediyemizi de alalım ekstra olarak Brawl Pass şeyine. Başka da bir şey yok. Ee, bunu da değiştireyim. Bu arada adımı da değiştireceğim de ne yapacağım bilmiyorum. Rastgele bir yaptık buradan kırmızı. Ee, hemen hızlı hızlı buradan bir ünvanımızı da etkinleştirelim. Ee, nerede lan bu ünvan? Ha. Oldu mu bu şimdi? Tamamdır. Ee, bu yeni gelen bu Colette kostümünü deneyelim o zaman. E, son olarak kitle e, yeni gelen bu karakteri de açacağım da bu muhtemelen gelmemiş. Bunu da alamamışız. Kiti bir yükselteceğim ben hemen on bir yapacağım. E, öncelikle bir Colette'imiz nerede Colette'imiz? Colette aldı. Oğlum Colette üç tane çok şey değil mi ya? Absürt. Pembe, Midori, Kiro.
You are going in my.
Bu ne diyor? Colette ileri atıldığında ruhunu takip eder. Yol açan düşmanlara hasar verir. Ee, ben bunları bir açayım o zaman hızlıca. Ne diyor? Bunlara çok gerek yok ya. Hiper şarjda şimdi almayacağım. Daha sonrasında alacağım. Ve win streak'imizi kaybetmemek adına burada bir elmas kapmaca girip deneyelim. Evet, ünvanımız burada gözüküyor.
You can't get away from me.
Atışlarına falan bakacak olursak kahve fırlatıyor.
I'm so gonna win everything.
Ne alakaysa. <laughs> Ya Colette tankları çok iyi eritiyor ya. Ama bu tarz şeyde biraz kötü olmuş. Hani ultisini attığımız zaman eskiden hasar yemiyordu. Artık hasar yemeye başlamış. Ben uzun zamandır Colette oynamam. Bakalım aynı hasarı tanklara veriyor mu yine ya? Oo. Karakter animasyonlarında bir değişiklik yok. Heh, öldük. Direkt muhtemelen bizi donduracak da yapma be. Ona bayağı bir hasar verdim zaten. iki bin altı yüz canı kaldı da. Bizimkiler niye böyle yaptı anlamadım. Oba. Ben hemen kaçayım da buradan. Bizim Poco'yu almamız lazım. Tamam, o ultiyi yanlış yere attı. Fail yedi bize. Emz ölme Emz. Poco nerede acaba? Poco muhtemelen aşağıda. Çünkü büyük dağılırsa geri sayım başlayacak. Bu arada klanda da terfi ettik. Ne oluyor be? <laughs> Abi Poco'yu bulamıyorum. Poco saklandı herhalde. Neyse o saklanmaya devam etsin. O ortaya çıkana kadar biz zaten bütün elmasları toplamış olacağız. Buradaki iki mayın da patladı. Ya bu karaktere şöyle genele baktığım zaman hani ben bu yeni gelen animasyon karakterlerini sevmedim. Oyunun oynanışını bozmuş diyebilirim. Ya yapma ya. Benim hatam. Hani önceden böyle değildi ya. Ulti attığım an hasar yemiyordu. Maalesef yenildik. Önemli değil. Soru, sıkıntı yok. Asıl sorun kostümü denemekti. Bir de diğer kostümleri deneyeceğim. Yani hepsini denemeyeceğim ama ne farkı var bilmiyorum. Hemen buradan tekrar Colette'imize girelim. Ee, bununla oynayayım. Yıldız gücünü de şöyle hemen bir değiştirelim. Yanlışlıkla almışım. Bunlar aktif mi? He, bu arada Brawl Pass şeyimiz açıldı. Bunları da hızlı açalım. beş tane star hediyemiz varmış. Güzel de bir şey vermiyor ya. Bir efsanevi destansı verdi. Ee, güzel. Dondurucu çıktı. Aa, bende zaten beş bin şey varmış. Hızlı hızlı yükselteceğiz bu arada bunları. Bir on bir yapayım. Win streak'imize de bir katkısı olur. Çok iyi şeyler çıkmadı ama idare eder yani. Yoktan iyidir. Hemen buna girelim ve öncelikle bir kitimizi yükseltelim.
Kaç yaptık? yedi, sekiz, dokuz. Şu anlık dokuz olsun. Bunu daha fazla yükseltmeyeceğim. İlerleyen zamanlarda seversem on bir yaparım. Hemen kostümümüzü de burada bir daha deneyelim. Hangisini alsam bu sefer ma sarıyı alayım. Bu arada e, sarı kostümde de değişen bir şey yok. Daryl aşağıda. Gel bakalım. Çok güzel. Gideyim arkalayayım bunları ya. Aa, Jacky de varmış. Bu arada almamız lazım yani. İki tank var ve ben de tank eritebiliyorum kolaylıkla. Ya benim anladığım kadarıyla e, Jacky'ye Jacky demişim. Bu karaktere hipercharge çok önemli. Çünkü hani ultimizi attığımız anda ölüyoruz falan ya. En azından iki x hasar versin. Bir yerden sonra da hasar azalıyor ya. Çok iyi, aldık hemen. Bizimkiler de yukarıdan bir iş yapıyor da. Gel bakalım. Bunlar aşağı mı gittiler? Aşağı gitmişler. <laughs> Jacky geri yukarı çıktı. Ve Lou'ya bir şey yapabilir miyim? Öyle sen al onu iyi. Çok güzel. Topla topla topla. Bari bir daha elmas alayım da on olsun, benimki garanti olsun. Hani bizim adam ölürse en azından ben ölmeyeyim. <laughs> Az daha ölüyordum. Çok güzel. Hemen pinlerini takayım, ondan sonra videomuzu bitirelim. Ee, bakalım Colette'e ne gibi pinler verdi ya bu şeye.
You are going in my.
Şu şekilde e, bu pinleri takacağım bu arada.
I still love you.
Hangisi daha iyi diyelim. E, bunu koyacağım. Tamam, çok güzel bu şekilde. Arkadaşlar e, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve buraya kadar izleyenler yoruma güzel bir şeyler <laughs> yazarsa sevinirim. E, bunu da alırdım ama almayacağım şu an maalesef. E, bu tarz videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler.